Merhaba. NeuroTurkOfficial'da ben Nigar. Bugün yapay zekaya sadece tek bir doğru komutla nasıl diplomatik düzeyde bir protokol metni hazırlatabileceğinizi gösteriyorum. Senaryo, belediyeniz kardeş şehirden üst düzey misafirler ağırlayacak. 3 günlük program, belediye başkanları düzeyinde görüşmeler, kültürel değişim ve işbirliği anlaşması. Peki yapay zekaya nasıl bir komut vermeliyiz? İşte örnek prompt. Rol, protokol ve dış ilişkiler uzmanı gibi davran. Görev, kardeş şehir ziyareti için resmi protokol programı hazırla. Detay, 3 günlük ziyaret, resmi görüşmeler, hediyeleşme ve basın programı. Biçim, saat saat program, protokol kuralları, hediye listesi. Ton, diplomatik, misafirperver, kurumsal saygınlık taşıyan. Böylece saniyeler içinde tüm süreci kapsayan bir metin elinizde. Siz de kurumunuza özel örnekler ister misiniz? Yorumlara sektörünüzü yazın. Size özel bir prompt hazırlayalım. Daha fazla örnek için sayfayı takip etmeyi unutmayın.